Sevgili arkadaşlar merhabalar. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye konu başlığında, arkasından da İkinci Dünya Savaşı sonrası Orta Doğu konusunda beraberiz. Savaş döneminde dış politikaya baktığımızda stratejik önemini kullanıp taraflar arası denge siyaseti izleyerek savaş dışı kalmak, toprak bütünlüğü ve bağımsızlığını korumak İkinci Dünya Savaşı boyunca Türkiye'nin temel politikasıdır. İtalya, Sovyetler Birliği ve Almanya'nın saldırgan politikaları üzerine Türkiye, İngiltere ve Fransa ile önce karşılıklı yardım anlaşması imzalıyor 19 Ekim 1939'da. Almanya'nın 1941'de Balkanları işgal etmesi üzerine de Almanya ile saldırmazlık paktı imzalıyor. Müttefiklerin savaş kazanacağının anlaşılması üzerine İngiltere, Türkiye'yi müttefiklerin yanında savaşa sokabilmek adına bu doğrultuda Adana'da ve Kahire'de konferanslara çağırıyor ki yıl 1943'tür. Türkiye Yalta Konferansı kararı uyarınca San Francisco Konferansı'na katılabilmek ve Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olabilmek için 23 Şubat 1945'te savaş bitimine 6 ay kala Almanya'ya savaşı ilan ediyor. Fakat fiilen savaşmasına gerek kalmadan savaş bitiyor ve Türkiye savaşa aktif olarak dahil olmadan İkinci Dünya Savaşı'nı tamamlamış oluyor. Yalta Konferansı'nda Sovyetler Birliği'nin Boğazların statüsünü değiştirme arzusu, Amerika ve İngiltere'nin Boğazların statüsünün korunmasını savunarak Türk egemenliğini ihlal edecek statüye taraf olmadıklarını açıklamaları, Türkiye'nin daha sonraki politikalarda, dış politikada tarafını belli etmesinde etkili oluyor. Siyasi baskılara rağmen Türkiye bu savaşta uzun süre tarafsız kalmayı başarıyor. Savaş yıkıntılarına maruz kalmadan ama yine de savaştan etkilenerek bu süreci tamamlamış oluyor. Az önce konuştuk, Türkiye'nin savaşa girmesi adına Kahire ve Adana konferanslarından söz ettik. Adana'da tren garında bir tren kompartmanında İsmet İnönü, İngiltere Başbakanı Churchill ile ve Türkiye Başbakanı Şükrü Saraçoğlu ile beraber bir görüşme yapıyor. Bu görüşmede Türkiye'ye savaşa girmesi konusunda baskılar yapılıyor. Türkiye savaşa hazırlıksız olduğunu, malzemesinin yetersiz olduğunu, Sovyetlere karşı bir koruma talebi istediğini belirtiyor. İngiltere'nin malzemeyi garantilemesi, malzeme vereceğim demesi, Rusya'ya karşı da uluslararası örgütlerle destek çıkacağını söylemesi üzerine Kahire'de bu kez Roosevelt ve Churchill ile, yani Amerika ve İngiltere ile İsmet İnönü Mısır'da, Kahire'de bir görüşme daha yapıyorlar.
Türkiye'ye gerekli yardımın yapılması karşılığında savaşa girmeyi Türkiye kabul ediyor. Fakat yardımın netleşmemesi üzerine savaşa girmemeyi tercih ediyor. Ancak en son kertede özellikle İngiltere'nin tehditleriyle Türkiye Almanya'ya son 6 ayda savaş ilan ediyor. Yine 19 Ekim 1939'da Ankara'da İngiltere ve Fransa ile üçlü bir ittifak anlaşması imzalanıyor. Buna göre İngiltere ve Fransa bir Avrupa devletinin saldırısına uğrarsa Türkiye tarafsız kalacak, fakat Balkanlarda Yunanistan ve Romanya'ya verdikleri garantiler yüzünden savaşa girerse Türkiye onların yanında savaşa girecektir denilecektir. Anlaşma Türkiye'yi Sovyetler Birliği ile bir silahlı çatışmaya sürükleyecek olursa işlemeyeceği notu üzerinde tamamlanacaktır. İkinci Dünya Savaşı'nda Türk-Alman ilişkilerine baktığımızda 39'da Almanya'nın Polonya'yı işgaliyle İkinci Dünya Savaşı başlamıştı. Türkiye tarafsızlığını ilan ediyor. Arnavutluğun İtalya tarafından işgali üzerine İngiltere Türkiye'ye işbirliği teklifinde bulunuyor. Türkiye, İtalya'nın Balkanlar ve Akdeniz üzerinde egemenlik kurma girişiminden rahatsızlık duyuyorsa da İngiltere'nin teklifini kabul etmesi mihver devletlerine karşı açık cephe almak anlamını taşıyacağı için daha dengeli, daha işte savaş dışında kalacak politikalarla siyasi arenada varlığını devam ettiriyor. Yine aynı günlerde Almanya, Türkiye'ye ne kadar önem verdiğinin bir göstergesi olarak kabul edilir. En kuvvetli diplomatı olan Franz von Papen'i tayin ediyor Türk elçiliğine. Bunu yaparken de amacı Türkiye'nin İngiltere cephesine katılmasına engel olmaktır yorumu yapılıyor. Birinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'de ekonomik ve politik arenada neler yaşanıyor? Türkiye savaş boyunca yarı seferberlik durumundadır. Yetişkin nüfusunun büyük bir bölümü silah altına alınmıştır. Müttefik devletlerinin Türkiye'nin Almanya ile olan ticaretini durdurması yolundaki tehditleri üretim hacminde düşüşe neden olacaktır. Buna tabii ki seferberlik ilan edilmiş olması, yaklaşık 1,5 milyon delikanlının seferberlik çağrısı içinde üretimden çekilmesi ve tüketici duruma düşürülmesi de etkendir. Yine Türkiye'de savunma harcamalarının artmasından dolayı mevcut yatırımların korunması, kara borsa ile mücadele edilmesi, sosyal adaletin sağlanması temel politikalar olarak belirlenmiştir. Savaştan sonra 46'da çok partili hayata geçilecektir. Türkiye'nin ekonomik politikası bu dönemde 1940'ta çıkarılan ve hükümete ekonomiye müdahale etmede geniş yetkiler veren Milli Korunma Kanunu'yla belirlenecektir. Bu kanuna dayalı olarak şöyle altını çiziyorum, bu önemlidir. Hükümete savaş için geniş yetkiler veriyor. Daha doğrusu savaşa karşı hazırlanması için geniş yetkiler veriyor. Bu kanun çerçevesinde bir petrol ofisi, iki et balık kurumu kurulacak. İAŞ müsteşarlığı oluşturulacak. Savaş başladığında her türlü mala talebin artmasıyla stokların ortaya çıkması, içeride bir takım işte ekonomik sıkıntıların yaşanmasına neden olacak. Hükümet de fiyatların yükselmesini önlemek adına fiyatları belirleyecek. Osmanlı'dan hatırlayın, fiyatların tespiti anlamına gelen narh koyma yöntemini izleyecektir. İthalat ve üretimin azalmasıyla beraber kıtlık yaşanacak. Seferberliğin para basılarak karşılanmak istenmesi yüksek miktarda enflasyona neden olacak. Savaş ve kıtlık gibi olağanüstü durumlar yaşandığı için halkın günlük ekmek ihtiyacını karşılamak amacıyla ekmek karneye bağlanacak. Bazı temel tüketim maddelerinde işte yağda, şekerde sıkıntı yaşanacak. Hatta 1941'de pasta yapılması yasaklanacaktır. Yine bu yasa çerçevesinde ticaret ofisi, İAŞ müsteşarlığı gibi üretim ve dağıtımın oluşturulmasının, temel tüketim maddelerinin karneyle temin edilmesinin, malların kontrolünün ve dış ticarette fiyatların tespit edilmesi gibi görevler hükümet tarafından üstlenilecektir. Yine İkinci Dünya Savaşı döneminde biriken olağanüstü servetleri vergilendirmek, kara borsacılık yoluyla elde edilen serveti vergilendirmek, bu servetin bütçeye katkısını sağlamak, seferberlik finansmanına katkı sağlamak, bütçe açığını kapatmak adına aşırı kazançlar ve yüksek enflasyonda dikkate alınarak 1942'de varlık vergisi ve çıkartılacak ve 44 yılında varlık vergisiyle toplanamayan kazancı tolere etmek adına toprak mahsulleri vergisi alınmaya başlanacaktır. Varlık vergisi dışarıdan ve içeriden gelen tepkiyle 44'te, toprak mahsulleri vergisi de 46'da kaldırılmıştır. Sinemaya çokça konu olan bir konudur varlık vergisi.
Servetin vergilendirilmesi, kentli zengin nüfustan vergi toplanması yoluna gidilecektir. Ancak oranların çok yüksek olması ve daha çok azınlıkları etkilemesi nedeniyle çok büyük tepkilere yol açacaktır. Hatta yasa der ki bu verginin toplanmasında aksamaların olması, toplanamaması durumunda sorumluların Erzurum Aşkale'de bedensel olarak toplama kamplarında çalışarak borçlarını ödemesi der. Salkım Hanım'ın taneleri vardır, Yılmaz Karakoyunlu'nun eseridir. Varlık vergisini anlatır. Sinemada yine aynı adla filmi vardır, varlık vergisini anlatır. Ya birçok işte filme konu olan bir konudur. Toprak mahsulleri de adından belli. Toprak ürünleri, yani aslında bir anlamda aşar vergisinin geri gelişi olarak eleştirilecektir. Toprak ürünlerine %8 ila 12 oranında değişen bir vergi uygulamasıyla varlık vergisini alamadım, yani kentli nüfustan vergi toplayamadım, köylüden toplayayım şeklinde bir uygulamaya geçilecektir. Ancak her ikisi de büyük tepkilere neden olmuştur. Türkiye'de yaşanan ekonomik sıkıntılar ve erkek nüfusunun silah altında olması sonucunda 40-45 yıllar arasında nüfus artışında da doğal olarak azalma görülecektir. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'de bunlar yaşanırken savaştan sonra Orta Doğu'da neler oluyor diye bir başlık attığımızda Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit devletin dağılma sürecinde dahi büyük ekonomik yardım tekliflerine rağmen Yahudilerin Kudüs'e yerleşmesine izin vermeyecektir. Birinci Dünya Savaşı sonunda Kudüs'ün Osmanlı Devleti'nin elinden çıkması, İngiltere'nin mandası altına girmesinden sonra Filistin'de yaşayan Araplarla farklı yollarla diyaloğa geçilecek. Filistin topraklarında önce Yahudi yerleşim merkezleri Balfour bildirisine de paralel olarak oluşturulacak. Ve yine Yahudiler tarafından kurulan Haganah adlı bir gizli örgüt ile Irgun adlı terör örgütüyle Filistin'e kaçak göçler yerleştirilecek, Yahudi nüfusu yerleşme yolunu seçecektir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da 48'de Araplar ve Yahudiler arasındaki anlaşmazlığı çözmek adına Birleşmiş Milletler Filistin Komisyonu oluşturulacak. Bu komisyonun çoğunluk üyelerinin teklifine göre Filistin, Araplar ile Yahudiler arasında taksim edilmeli. Azınlık üyelerinin teklifine göre de Filistin, Yahudi ve Arap devletlerinden meydana gelen federal bir devlet olmalıdır görüşü savunulacaktır. Yahudiler çoğunluk planını, Araplar ise azınlık planını destekleyecek. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 47'de yapılan görüşmede çoğunluğun kararı benimsenerek Filistin'in Araplar ve Yahudiler arasında paylaşılmasına karar verilecektir.
Türkiye, Arap ülkeleriyle birlikte Filistin topraklarının paylaşılması aleyhinde oy vermiştir. Arapların karşı çıktığı bu paylaşma kararı sonrasında Arap ülkeleri Kahire'de toplanarak savaş kararı almış. Birleşmiş Milletler'in kararından sonra İngiltere'nin Filistin'den çekilmesinden bir gün önce Tel Aviv'de bulunan Yahudi Milli Konseyi İsrail Devleti'nin kuruluşunu 14 Mayıs 1948 ilan etmiş. Böylece Filistin topraklarında İsrail Devleti, Arapların orta yerinde bir İsrail Devleti ki bu beraberinde bir taraftan Filistin, İsrail, bir taraftan da Arap-İsrail savaşlarını getirerek Orta Doğu'yu bugün hala devam eden bir savaşlar çıkmazına sürüklemiştir. İsrail Devleti'nin kuruluşuna karşı çıkan Mısır, Ürdün, Suriye, Lübnan ve Irak devletleri, şöyle altlarını çiziyorum. 15 Mayıs'ta İsrail'e savaş açmasıyla beraber Arap-İsrail savaşlarının birinci aşaması başlamıştır. Arap devletlerinin yenilgisiyle sonuçlanan bu savaş sonrasında Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğuyla bir ateşkes imzalanacaktır. 48-49 Arap-İsrail Savaşı Orta Doğu'nun yapısını değiştiren şu sonuçları getirecektir. Savaş Filistin'de yaşayan 1 milyona kadar yakın Filistinliyi yerinden yurdundan edecek ve bugün de hala devam eden mülteciler sorununu doğuracaktır. Mısır'da Kral Faruk rejimi askeri bir darbeyle devrilecek. Darbenin liderlerinden Cemal Abdülnasır yönetimi ele geçirecektir. Bu olay Mısır tarihinde yeni bir dönemin başladığı gibi aynı zamanda Orta Doğu için de yeni bir süreci açacaktır. Cemal Abdülnasır gerici olarak nitelendirdiği Arap monarşilerini yıkarak yerlerine sosyalist bir cumhuriyet rejimi kurma çabası içine girecek. İsrail'e karşı alınan yenilgi Arap dünyasından milliyetçilik duygusunu harekete geçirecek. Diğer taraftan Cemal Abdülnasır bütün Arapları birleştirip milli ve büyük bir Arap dünyası kurmak ve onun başına geçmek için çabalamaya başlayacaktır. Arap-İsrail Savaşı'ndaki yenilgi Araplar arasında İsrail'e duyulan öfke ve düşmanlığın artmasına aynı zamanda neden olan gelişmedir. Burada bu harita çok meşhur bir haritadır. Her yerde karşınıza çıkan bir harita. İsrail'in aşama aşama hangi aşamalardan geçerek ne kadar genişlediğini, ne kadar büyüdüğünü, topraklarını kaç katına çıkardığının en bariz örneği olarak verilen haritadır. Şöyle önünüzde kapanışa geçmeden önce bulunsun ki işte bu durum bugün hepimizin haberlerde izlediği, dinlediği, zaman zaman mutlaka karşımıza çıktığı Arap-İsrail, İsrail-Filistin çatışmalarını da ortaya koyan net bir haritadır. Evet sevgili arkadaşlar, bir başka ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.